Evet, yine yeniden GeForce Arcade'le flash bomba son dakika haberlerinden birini söyleyeceğim. Ben de yeni dahil oldum habere. Yaklaşık 5-6 saat önce bir duyuruda bulunulmuş. Onun son dakikasını vereyim dedim. F1 25, yani EA Sport, biz Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir yabancı bir sitenin alıp F1 26 oyununu yeni güncel halleriyle, yeni şasilerle, yeni motorlarla, biliyorsunuz F1 26'da yeni büyük bir güncelleme paketiyle Formula 1'e giriş yapacak F1 26 ve F1 2026 sezonu. Bunlara bağlı olarak da araçların şasileri, motorları, her şey değişecek komple. Yeni bir oyun, yeni bir aerodinamik yapı olarak yeni grafikler, hepsini içinde barındıran bir oyun bekliyorduk. Normalde Nisan'da, Mayıs'ta bunun bir trial versiyonu, yani bir görünümü çıkıyordu. Ona göre oyun ön siparişle satışa sunulup ondan sonra müşterilere oyunlar dahil ediyordu. Biz böyle bir şey biliyorduk. EA Spor'un Birleşik Arap Emirlikleri'nden özel bir şirkete verdiğini, 2026 oyununu onların geliştirebileceğini söylediler. Benim en son aldığım haber buydu. Ama şimdi aldığım habere bakacak olursak gerçekten beni şok etti. Üzüleyim mi, sevineyim mi bilmiyorum. 2025 oyunu veriyorum haberi. Büyük bir güncelleme ile F1 25'e dahil olacak. Büyük bir güncelleme ile F1 25'e dahil olacak. Bu güncellemeyi de ücretli bir şekilde alacaksınız. F1 26 araçlarının görünümü, aerodinamik yapısı F1 25 oyununa büyük bir güncelleme ile gelecek ve bu güncellemeyi de oyunun içerisine belli bir ücret ödeyip bu güncellemeyi paketini F1 25'e alıp kullanabileceksiniz. Hemen aklıma ne geliyor? <laughs> 13-14 oyunundan sonra 15'te büyük bir sıçrama. 2026'da EA yeni bir oyun yapma hedefinde. 2026'da Kendi yapacak. Hiçbir başka şirket yok. Yine kendi EA kendi yapacak. Bu sefer daha büyük kapsamlı bir oyun. Aynı dediğim gibi 2013, 14, 15'e sıçrayışı düşün. Eskiler bilmiyorum, oyun 15 oynayanlar kaç kişisiniz bilmiyorum ama 2015 oyununda büyük bir sıçrama oldu. Hem sürüş bakımından hem aerodinamik açılar bakımından hem motor sesleri bakımından ama kariyer modu yoktu bu sefer. Hani bir şeyler yaptılar ama eksik yaptılar. İnşallah böyle bir şey olmaz. EA Spor bunları hepsini halledebilir diyeyim. Umudum o şekilde. Bu benim için gerçekten sürpriz oldu. Büyük bir patlama niteliğinde bir haber oldu. Ama yani bu güncelleme paketini ücretli vermeleri ne kadar doğru ne kadar yanlış o da tartışılır. Bunu ayrı bir canlı yayın programı yaparak tartışmak da isterim sizlerle. Özel bir canlı yayın yapıp F1.25'te büyük güncelleme başlığı altında bir canlı yayın yapıp bunu mutlaka tartışalım. Sizlerin de fikirlerini almak isterim. Gerçekten ben şok oldum. Yani niye böyle bir emsal karar aldılar? Niye böyle bir şey yaptılar? Bu yaptıkları doğru mu? Yanlış mı? Bunun da bilincinde değiliz. Daha olaylar zaman geçtikçe netleşecek. O zaman daha güzel bilgilerle geri dönüş sağlayacağız inşallah sizlere. Sizlerden de yine yeni bilgiler gelirse lütfen bu videonun altına yorumlara yazın. Hep birlikte birbirimizden bir şeyler öğrenmiş oluruz. Başka demem gereken bir şey, oyunun büyük güncelleme paketinin ne kadar ücretli olduğunu daha şu an için belli bir rakamı yok. Herhalde ben daha ulaşamadım, araştırdım, baktım ama bulamadım. Peki o belirleyeceği rakam, o vereceği güncelleme paketine değecek mi, değmeyecek mi o da ayrı konu. İnsanlar 25'i satın almadı, 26'yı bekleyenler var. 2025 oyununu satın almayıp. 24'e iyi ki benzemeyip 2025 oyunu üzerinden veren 2025 oyunu üzerinden bu güncellemeyi verdikleri için mutlu olacak insanlar da var. Çünkü 2024'ü kimse sevmedi. 2025 oyunu biraz daha oynanabilir. 24'e oranla baktığımızda. Ama dediğim gibi bir 14'den 15'e geçiş, 16'dan 17'ye geçiş, 19'dan 20, 19'da 20 hemen hemen aynı ama 20 ayrı bir paketti. Çünkü bayağı bir büyük güncelleme paketleri yine geldi 20'de.
Daha sonra 21, 22, 23, 24 hepsi aynı gitti. Ben eski oyunları oynayan biri olarak söylüyorum. İnşallah 15 gibi değişik bir şey çıkar ortaya. 16 gibi değişik bir şey çıkar ortaya. 17 gibi muhteşem bir şey çıkar ortaya. Hem sürüş bakımından hem oynanış bakımından aksaklıklar olmadan online oynama bakımından en çok sıkıntı çektiğimiz konu bu. Bir de özellikle eski pistleri ve eski araçları yeniden görmek muhteşem olur. Bunu üstüne basa basa söylüyoruz. İnşallah EA bizi duyar. Eski pistleri, unutulmuş pistleri o pistlerde sürmeyi, eski araçlarla yeniden getirmeyi inşallah akıllarına getirirler. O zaman gerçekten muhteşem bir oyun ortaya çıkmış olur. Ama dediğim gibi 2027 yılında yeni oyun gelecek. Tekrar söylüyorum. EA 2027 yılında yeni oyunu gerçekleştirecek. 2026'nın kurallarıyla birlikte. 2025'e de büyük bir güncellemeyle ve bunu da ücretle satın alabileceğiniz bu paketi, bu güncelleme paketini satın alabileceğiniz F1 25 oyunuyla birlikte oynayabileceğiniz bir paket sunacak sizlere. Şimdilik benim diyeceklerim bu kadar. Ama gerçekten ben yani böyle olacağını hiç beklemiyordum. Gerçekten emsal kararlardan biri. Bakalım İnşallah dedikleri gibi güzel olur. 2027'de güzel bir oyun çıkartırlar. Bir sene daha bekleyeceğiz. Üzücü tarafı bu. Beni gerçekten üzen bir sene daha beklemek. Bu güncelleme ne kadar insanları susturacak o da ayrı bir mevzu. Sistem sürekli bir şeyleri <laughs> yeniliyor ama insanlara bakalım ne verebileceğine bağlı olarak da bunlar değişir. EA inşallah işini düzgün yapar. Biz de mutlu mutlu yarışırız. Tek istediğimiz bu. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.